Bir düşünün. Hayatımızın neredeyse üçte birini bilinçsiz bir teslimiyet halinde dış dünyayla tüm bağlarımızı kopararak geçiriyoruz. Her gün tekrarladığımız bu gizemli eylem ilk bakışta zaman kaybı gibi görünse de aslında yaşamımızın en hayati süreçlerinden biri olabilir mi? Neden bu kadar uzun süre uyumaya ihtiyaç duyuyoruz? Uykunun derinliklerinde beynimizde neler oluyor? Ve modern çağın salgını haline gelen kronik uykusuzluk sadece basit bir yorgunluk mu? Bu videoda uykunun karanlık ama bir o kadar da aydınlatıcı derinliklerine dalacağız. Son bilimsel keşiflerle hayatımızın bu vazgeçilmez parçasını yeniden tanımlayacağız. Hazır olun, bu videodan sonra uykuya bakış açınız değişebilir. Öncelikle uyku pasif bir kapanma durumu değildir. Aksine beynimiz biz uyurken bile yoğun bir aktivite içindedir. Uyku temel olarak iki ana evreye ayrılır. N R E M M ve R E M E. Bu iki faz gece boyunca döngüsel olarak birbirini takip eder ve her birinin beyin ve beden üzerinde çok özel görevleri vardır. N R E M M bir uykunun başlangıç aşamasıdır. Kaslar gevşer, kalp atışı yavaşlar, hipnik sıçrama dediğimiz düşüyormuş gibi hissettiren ani kas seyirmeleri bu evrede yaşanır. N R E M M iki, vücut daha da yavaşlar, beyin dalgaları, uyku iğcikleri ve kompleksleri üretir. Bu aşama toplam uykunun yarısını oluşturur. N R E M üç, derin uyku, yavaş dalga uykusu, fiziksel onarımın gerçekleştiği evredir. Beyin delta dalgaları üretir, kaslar yenilenir, hücreler onarılır. Bu evrede büyüme hormonu gibi önemli hormonlar salgılanır. Ve sonra R E M uykusu. Beyin aktivitesi neredeyse uyanık halimiz kadar yoğundur. Gözler kapalıyken hızlıca hareket eder ve rüyaların büyük kısmı burada görülür. Kaslar geçici olarak felç olur. Bu, rüyalarımızı fiziksel olarak yaşamamızı engeller. R E M uykusu öğrenme, hafıza, problem çözme ve duygusal denge açısından hayati önem taşır. Gün içinde öğrendiğimiz bilgiler işlenir, gereksiz olanlar silinir, önemli bilgiler uzun süreli hafızaya kaydedilir. Beynimiz adeta bir kütüphaneci gibi gece boyunca bilgi raflarını düzenler. Peki evrimsel olarak neden bu kadar savunmasız kaldığımız bir sürece ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü uyku sadece konfor değil, hayatta kalmak için bir zorunluluk. Uyku sadece dinlenmek değil, beyin, beden ve ruh için hayati bir yeniden başlatma sürecidir. Beyin temizliği, glimfatik sistem. Uyku sırasında beyin özel bir sistemle toksik atıkları temizler. Özellikle Alzheimer'la ilişkili beta amiloid proteinleri bu süreçte uzaklaştırılır. Uykusuzluk bu atıkların birikmesine ve ileride nörolojik hastalıklara zemin hazırlayabilir. Hafıza konsolidasyonu.
Öğrenmek için uyanık kalmak yeterli değildir. Bilgilerin uzun süreli hafızaya geçmesi için uyku şarttır. Özellikle R E M uykusu duygusal ve karmaşık bilgilerin pekişmesinde kritik rol oynar. Uykusuz geçen bir gece öğrendiklerinizin buzdolabı yerine çöpe gitmesi gibidir. Duygusal ve fiziksel yenilenme. Uyku stresle baş etme gücümüzü arttırır. Ruh halimizi dengeler, bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Ayrıca açlık hormonlarını dengeler, obezite ve diyabet riskini azaltır. Yetersiz uyku domino etkisiyle hem zihinsel hem fiziksel sağlığımızı çökertebilir. Uykusuzluğun ciddi sonuçları. Bilişsel bozulma, karar verme yetimiz zayıflar, refleksler yavaşlar. yirmi dört saat uykusuz kalmak, alkol etkisinde olmak kadar tehlikeli olabilir. Priznaçine sağlık, bağışıklık zayıflar, kalp hastalıkları riski artar, vücut kronik strese girer. Abayşı zihinsel sağlık, anksiyete, depresyon ve hatta psikoz riskini arttırabilir. Bazı yaygın uyku mitleri. Hafta sonu uyuyarak telafi ederim. Bu doğru değil. Uyku borcu bir gecede kapanmaz. Poloşki, yaşlandıkça daha az uyurum. Uyku düzeni değişebilir ama ihtiyaç azalmaz. Ama normaldir. Hayır, özellikle yüksek sesli horlama, uyku apnesi gibi ciddi sorunların işareti olabilir. Uyku, bağışıklık, zihin, beden, duygular ve yaratıcılık için temel bir kaynaktır. Onu ihmal etmek, yaşam kalitenizi ve sağlığınızı ciddi biçimde baltalar. Peki siz uykunuza gerçekten değer veriyor musunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve bu içeriği faydalı bulduysanız beğenerek desteklemeyi unutmayın. Daha fazla bilimsel içerik için abone olun. Çünkü bir sonraki videoda yaşamın başka bir sırrını aralayacağız.
İyi uykular.